Anne sen ne yapıyorsun?
Ne yapıyorum anneciğim?
E yıkamışsın Kitikate'den aldığımız ürünleri.
Yıkanmayan kıyafet mi olur Marmelat? Tabii ki yıkayacağım.
Olmaz ama bunlar organik dedin. E neden o zaman deterjanla yıkıyorsun?
Kitikate'in deterjanlarında insan sağlığına zararlı bir şey yok anneciğim. Rahat olabilirsin.
Bizim Kitikat deterjanımız mı var anne?
Evet.
Hemen bekle, bakıp geliyorum.
Tamam, bekliyorum.
İnanmıyorum. Gerçekten Kitikate'in organik deterjanı bunlar. Aman Allah'ım. Geliyorum anne.
Evet, organik bebek ürünlerinde bu standartlara dikkat edildiği gibi deterjanların üretiminde de dikkat ediliyor Marmelat. Yani için rahat olabilir anneciğim.